Coin Gazetesi'nden herkese selamlar. Sizlerin de bildiği gibi meme coinler üzerinden yüksek oranda kar edenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Ancak şimdi bir meme coin düşünün ve bunun değeri kısa sürede üç yüz yirmi yedi trilyon dolara ulaştı. Bonkkiller adlı meme coin hızla çok yüksek bir piyasa değeri elde etti. Ancak yatırımcılar tokenlarını satamayacaklarını anlayınca bu büyüme aniden durdu. Peki bunlar nasıl gerçekleşti? Gelin hep birlikte görelim. Kripto para dünyası yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi dörtte bonkkiller adı verilen ve nispeten az bilinen bir meme coin'in işlem görmesiyle olağan dışı bir olay yaşadı. Çünkü bu meme coin'in üç yüz yirmi yedi trilyon dolarlık şaşırtıcı piyasa değeri her ülkenin toplam gayri safi yurt içi hasılasını aşıyordu. O nedenle de dikkatleri üzerine çekti. Ancak bonkkiller bir honeypot dolandırıcılığı. Honeypot aslında bir tür tuzak. Hani, e, kripto dünyasında dolandırıcılar belirli bir token veya proje oluşturur ve bu projenin potansiyel yatırımcıları çekmesi için çeşitli vaatlerde bulunurlar. Bu vaatler arasında yüksek getiri, yenilikçi teknoloji veya topluluk desteği gibi unsurlar bulunabilir. Ancak asıl amaçları insanları kandırmak ve onlardan kripto varlıklarını çalmak. Bonkkiller'a dönecek olursak yalnızca bir nokta yüz kırk üçten fazla sahibi olmasına rağmen madeni para yirmi dört saat içinde yaklaşık dört nokta yirmi dört milyon dolarlık işlem hacmi gördü. Evet, bu doğru arkadaşlar. Kripto analitik platformu Birdeye göre tokenların yüzde doksanından fazlası içerik oluşturucu tarafından kontrol ediliyor. Ayrıca bir yetkilendirme dondurma özelliği sahiplerin varlıklarını satmalarını engelleyerek yatırımlarını etkin bir şekilde tuzağa düşürüyor. Bonkkiller'ın iddia edilen piyasa değerinde bir anormallik olduğu açık bir şekilde ortada. Çünkü bu rakam Bitcoin'in piyasa değerinden bile üç yüz kat fazla. B T C'nin kendisi yaklaşık bir nokta iki trilyon dolarlık piyasa değerine sahip. Bir perspektife oturtmak gerekirse meme coin'in değerlemesi yaklaşık yüz trilyon dolar olan küresel gayri safi yurt içi hasılanın üç nokta yirmi sekiz katı. Bu şişirilmiş sayı çoğu token'ın satılamaz durumundan kaynaklanıyor ve honeypot dolandırıcılığın yaygınlığını ortaya çıkarıyor. Bu aldatıcı durumla ilgili uyarılar yapılmasına rağmen yatırımcılar bonkkiller tokenlarını satın almaya devam ediyor. Hatta on bir işlemde kurbanlardan bir nokta altmış iki milyon dolar toplandı. Bu sömürü birçok kişiyi görünüşte kazançlı fırsatlara yatırım yapmaya iten ve yaygın olarak görülen FOMO'dan kaynaklanıyor. Hatta konu hakkında analistler Bonkkiller'ı yaratan geliştirici bir Solana'lık ilk arzdan yaklaşık yarım milyon dolar çekti. Perakendeciler bu adama bedava para vermeye devam ediyor şeklinde açıklamalar da yaptılar. Blockchain uzmanları tarafından yapılan son araştırmalar diğer kripto para girişimlerinde de benzer kalıpları ortaya çıkardı. Bir düzine Solana tabanlı meme coin projesinin terk edildiği ve yatırımcılara kümülatif olarak yirmi altı nokta yedi milyon dolara mal olduğu belirtildi. Bu projeler genellikle umut verici yüksek getirilerle başlasa da günün sonunda destekçileri neredeyse değersiz tokenlarla baş başa kalabiliyor arkadaşlar. Ek olarak siber güvenlik firması Blockaid tarafından yapılan bir araştırma Kasım iki bin yirmi üçten Şubat iki bin yirmi dörde kadar Solana blok zincirindeki ön satış tokenlarının en az yüzde ellisinin dolandırıcılık olduğunu buldu. Hani bunu tespit etmişler arkadaşlar. Blockaid'in kurucu ortağı dolandırıcılık faaliyetlerindeki artışı ön satış Meme coinlerin artan popülaritesine bağladı ki bu da doğru denebilir aslında. Daha önce de dediğimiz gibi özellikle meme coin piyasalarına özgü hızlı yükselişler ve ani düşüşler disiplinli bir yaklaşımı gerektiriyor. Hızlı karların cazibesine karşı finansal güvenliğe öncelik vermek çok önemli. Projeleri iyice araştırma yapmadan yatırım yapmak çok riskli. Sizlere de tavsiyemiz bu şekilde hareket etmeniz. Peki sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtin lütfen. Bunun gibi videoların da gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.